Sevgili Yay ve yükselen Yaylar, Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin yirmi üç yılına giriyoruz ve iki bin yirmi üç yılında gezegen oluşumları acaba hayatınızda hangi alanlarda şansı üzerinize alacağını, hangi alanlarda zorlanacağınızı ya da sorumluluklar elde edeceğinizi bize gösterecek. Şimdi bütün bunları anlatmaya başlamadan önce malumunuz artık hani muhakkak söylememiz gerekiyor. Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalına abone olmadıysanız lütfen abone olunuz, bildirimleri açınız ve eğer videomuzu beğeniyorsanız etrafınızdaki insanlara işte şöyle güzel bir video, şuna bayıldım vesaire diyerek hani videomuzu etrafınızdaki kişilere de ulaştırmayı ihmal etmeyiniz diyelim. Umarım iki bin yirmi üç yılı şans, bolluk, bereket ve sağlık içerisinde hayal ettiğiniz her şeyi karşınıza getirir. Bu arada kıyafetim için Setre Giyim'e çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Ve şimdi eğer hazırsanız videomuzu başlatıyorum. Sevgili yay ve yükselen yaylar, Jüpiter'den aldığınız etkilerle on altı Mayıs'a kadar aşk hayatınızda oldukça cesur adımlar atabilirsiniz. Yeni bir aşka başlamak, aşk hayatınızda e, cesur adımlar atmak, aynı zamanda aşkı hayatınıza çekmek ya da yaptığınız ne iş varsa bu işe aşkla yaklaşmak sizin için önemli olacak. Diğer taraftan çocuk sahibi olmak isteyenler için bu alanda kendilerini cesurca ortaya koyacakları ve çocuk sahibi olmak için harekete geçecekleri de bir yıl olabilir. Eğer çocuğunuz varsa şans faktörü çocuğunuzdan yana olacak bu yıl. Onun hayatında güzel gelişmeler olabilir, okulda başarılar elde edebilir ya da sınavlarından istediği sonuçları elde edebilir ve siz de onun bu gelişimine mutlulukla bakabilirsiniz. Sanatsal işlerinizde ve kreatif alanda da şanslarınız yüksek olurken burası aynı zamanda yatırım alanlarını da temsil eder. Spekülatif işlerde ve yatırıma dayalı her tür konuda şans ve fırsatlar on altı Mayıs'a kadar karşınıza gelecek. Peki on altı Mayıs'tan sonra ne olacak? Jüpiter burç değiştiriyor ve Boğa burcuna geçiyor. Bir kere yeni projeler ve yeni ortamlar için çok güzel şanslar ve fırsatlar elde edebilirsiniz. Yeni iş projeleri, yeni bir işe dahil olma, iş değiştirme, aynı zamanda gündelik hayatınızın ritmini güzel bir şekilde ayarlama, organizasyonlar ve davetlerde bulunma. Bu anlamda hayat size fırsatlar sunacak. Burası aynı zamanda sağlık alanınız olduğu için sağlığınızda son bir yıldan beri yaşadığınız tutulmalarla karşınıza gelen ve vermeniz gereken önemli kararlar aslında Jüpiter'in bu geçişiyle beraber yılın ikinci yarısında size çok daha şanslı bir süreci gösteriyor olacak. Bu anlamda içiniz rahat etsin.
Yaklaşık iki buçuk yıldan beri Satürn Kova burcunda hareket ediyordu ve Kova burcunda hareket ederken aslında yakın çevrenizle olan bağlantılarınızda önemli sorumluluklar üstlendiniz. Akraba, kardeşler, yakın çevrenizde kim varsa o insanlarla aranıza bir mesafe koymuş olabilirsiniz. Evet, biliyorum pandemi vardı ve bir e, türlü aslında sosyalleşemedik ama yine de eskisi gibi yakın çevrenizdeki insanlarla bir arada olmak hoşunuza gitmemiş olabilir ya da yakın çevrenizdeki insanların hayatında bazı zorlanmalar devreye girmiş olabilir. Aynı zamanda satış, reklam, tanıtım, pazarlama alanında işleriniz varsa bu alanda da önemli sorumluluklarla yolunuzda ilerlediniz. Neleri yapabileceğinizi, neleri yapamayacağınızı gördünüz. Eğer öğrenciyseniz bu dönem zaman zaman sınavlarınızda zorlanmalar, hayata bakış açınızda kısılmalar, korkularınızın depreşmesi gibi etkiler devreye girmiş olabilir. Ama iki buçuk yılda çok önemli bilgiler öğrendiniz bu alanda. Şimdi yedi Mart itibariyle Satürn Balık burcuna geçecek ve test alanlarınız değişmeye başlıyor. yedi Mart'tan sonraki dönem iki buçuk yıl boyunca ev, aile ve yuva alanlarınızda dolaşacak Satürn. Bu alanlarda önemli konular ve önemli sorumluluklar üstleneceksiniz. Burası bir anlamda dip noktadır. Satürn'ün dip noktadan geçişlerinde kişinin hayatında önemli değişimler olur. Davranışlarınızı ve alışkanlıklarınızı değiştireceğiniz de bir süreç sizi bekliyor. Yine ebeveynlerinizin hayatında yaşanacak ufak tefek sıkıntılar, sorunlar, aile hayatınızda sizi karşılayacak bazı sorumluluklar bu döneme damgasını vurabilir. iki bin on iki yılından bu yana ev, aile ve yuva alanlarınızda gerektiği gibi organize olamadıysanız, biraz hayalperest, biraz fedakar, biraz tavizkar davrandıysanız Satürn'ün bu geçişiyle beraber aslında bazı gerçeklerle de yüzleşmek durumunda kalacaksınız. Emlakla alakalı, belki yerleşimle alakalı, evle alakalı bazı konularda ne kadar gerçekçi adımlar atıp atmayacağınız da bu süreçte öğreneceğiniz konuların başında geliyor. beş Mayıs ve yirmi sekiz Ekim tarihleri önemli. Burada önemli ay tutulmaları gerçekleşecek. Son bir yıldan beri bu ay tutulmaları ve güneş tutulmaları hem iş, hizmet, sağlık hem de kadersel alanınızda oluşmaktaydı. Şimdi bu tutulmalarla beraber bu alanda son kararları da almaya başlayacaksınız. beş Mayıs'ta bir tutulma var. Bu tutulma kadersel alanınızda oluşacak. O yüzden de bir konunun iç yüzünü öğrenebilirsiniz bu tutulmayla beraber. Şartlar ve koşullar çok fazla elinizde olmayabilir. Aldığınız bilgilerle hareket etmek durumunda kalabilirsiniz. Yine yurt dışı bağlantılı işlerinizde önemli sonuçlanmalar devreye girebilir ya da bir davanızın sonucuyla karşılaşma ihtimalini, ihtimalinde bulunabilirsiniz.
E, yirmi sekiz Ekim'de e, Boğa burcundaki ay tutulmasında ise iş hayatınızda önemli değişimler altında olacaksınız ve bu değişimler size gerçekten de yarayacak. Yine sağlığınızla ilgili aldığınız kararlar bu yirmi sekiz Ekim'deki ay tutulmasıyla beraber vereceğiniz son kararlar olacak ve hayatınızda önemli açılımlar yaşayacaksınız. Ee, bir kere on yedi Temmuz itibariyle Kuzey-Güney ay düğümleri yer değiştiriyor. Kuzey-Güney ay düğümlerinin yer değiştirmesiyle beraber artık Boğa ve Akrep aksından çıkan ay düğümleri Koç ve Terazi aksına girecek. Siz de önünüzdeki dönemde arkadaşlarınız, sosyal çevreniz ve aşk hayatınıza dair önemli açılımlar yaşayacaksınız. Mesela yirmi Nisan'da bir güneş tutulması var ki bu güneş tutulması aşk hayatınıza dair önemli kararları barındırabilir. yirmi bir Mart'ta yine aşk hayatınız ve çocuklarla ilgili konularda önemli kararlar alabilir ve bu kararların yirmi Nisan'daki güneş tutulmasıyla hayatınızda hızlı bir şekilde yer ettiğini görebilirsiniz. Hatta bu tutulma on yedi Temmuz civarında da fazlasıyla hareketli olabilir. Mesela çocuk sahibi olduğu, olmaya karar verebilirsiniz. Çocuğu, çocuğunuz olacağını öğrenebilirsiniz. Çocuğunuz varsa yine çocuğunuzla ilgili gelişmeler karşınıza gelirken hobileri hayata geçirmek ve yatırımlardan güzel şanslar ve fırsatlar elde etmek bu tutulmanın konularından olacak. Ee, hemen şöyle bakalım. yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri eğitim, seyahat, yurt dışı bağlantılı işler alanınızda Venüs gerilemesi yaşayacaksınız. Bu Venüs gerilemesinde daha önceden ziyaret ettiğiniz, gittiğiniz yerlere gitmek aklınızın bir köşesinde bulunsun ama sıfırdan bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu yolculukta zaman zaman iletişim ya da ilişki sıkıntı ve problemleriyle karşılaşma ihtimaliniz var. Yine medyadan ya da daha az tanıdığınız insanlarla olan yapılacak olan işlerinizde bazı bağlantıların bu Venüs gerilemesinde sizi zorladığını ya da bazı ilişkilerinizin yıprandığını görme ihtimaliniz yüksek olacak. Yine arkadaşlarınızla olan bağlantılar ve iş hayatınıza bu Venüs gerilemesine dikkat edin. Önemli iş görüşmeleri, toplantıları ya da iş bağlantıları yapacaksınız. Yeni bir işe başlayacaksanız bu noktalarda dikkatli olmaya çalışın. Evet yaylar, sağlıkla ilgili konularda artık son tutulmalar yirmi sekiz Ekim ve beş Mayıs'taki tutulmalardan sonra artık tamamen rahatladığınızı görebilirsiniz. on altı Mayıs'tan sonra Jüpiter sağlık alanınızdan geçecek. Burada size biraz fazla yedirebilir, içirebilir. Biraz böyle rahatlayabilirsiniz. Hazır her şey güzelleşmişken, düzelmişken diyerek hani böyle abura cubura birazcık kendinizi kaptırabilirsiniz. O yüzden on altı Mayıs'tan sonra kilo almak istemiyorsanız dikkatli olun. Sporunuzu lütfen ihmal etmeyin. Onun dışında sağlıkla ilgili konularda öyle çok ciddi problem yaşamayacaksınız bu senenin genelinde.
Ee, diğer taraftan Satürn dip noktanızdan geçiyor. Tabii buralarda zaman zaman psikolojik olarak sizi zorlayacak e, zamanlar da devrede olacak. Bununla da ilgili birkaç tarih vermek istiyorum. Mesela yirmi Şubat'taki yeni ay sağlıkla ilgili, ev, aile ve yuvanızla ilgili önemli kararları içinde barındırabilir. Yine otuz bir Ağustos'taki dolunay zamanı sağlığınıza gereken özeni göstermeyi de ihmal etmeyin. Parayla ilgili konulara bakalım. Maddi konularda aslında bu sene hızlı adımlar atmak isteyeceksiniz. yirmi dört Kasım'dan sonra hayatınızda çok daha hareketli bir dönem başlayacak. Ama şu ana baktığımızda Mars ikili ilişkiler ve, e, özel hayat alanınızda gerilemekte. on iki Ocak'ta burada düzelecek ama yirmi beş Mart'a kadar ilişkilerde bazı mücadeleler, bazı uğraşlar, karşı tarafla anlaşamama ya da kolay tartışmalara girme gibi etkiler altında olacaksınız. Yine yaptığınız sözleşmeler olacaksa ya da bir sözleşmeye imza atacaksanız bu dönem birkaç kez okumaya özen gösterin, yoksa legal meselelerle karşılaşma ihtimaliniz de devrede. Taşınmayı düşünüyorsanız bu süreçte zaman zaman taşınmakta da bazı sıkıntı ve problemler oluşabilir. Neyse ki yirmi beş Mart'tan sonra parayla ilgili konularda uğraşılarınızı ortaya koyacaksınız. Bu da size rahat bir nefes aldıracak. Evet sevgili yaylar, bu yılın en çalışkan burcu sizsiniz. Çok çalışacaksınız. Önemli işlerde bulunacaksınız ve sağlığınızda da güzel gelişmeler altında olacaksınız. Aşk hayatınız da keyifli. on altı Mayıs'a kadar bu keyfi hayatınıza geçirmeyi lütfen unutmayın. Tutulma zamanlarını ve dikkat etmeniz gereken zamanları size verdim. Bu zamanlar hayatınızın daha da güzelleştiğini görebilirsiniz. Bir de para kazançlarınıza odaklandığınız zamanı söyleyelim. Bir kere yirmi, yirmi yedi Haziran ve on bir Temmuz tarihleri maddi yönden elinizin bollaştığını görme potansiyeliniz yüksek olacak. O dönem bir kredi ya da bir borcun altına girmekten korkmayın. iki bin yirmi üç hayallerinizi karşınıza getirsin. Sıkıntı ve problemleri hiç yaşamayın. Olur mu sevgili yaylar? Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.